Hoş geldin. Eğer sen de bir keşkeyle yaşayanlardansan bil ki yalnız değilsin.
Bazen bir ilişki avuçlarından kum gibi kayar. Her şey yolundayken görünmez bir soğuk rüzgar eser. Kapı kapanır. Geriye ne kalır? Yarım kalmış bir cümle. Söylenmemiş bir söz. Peki neden?
Bazen bir ilişki sadece iki kişi arasında yaşanmaz. İçeride öfkenin sıcaklığı, dışarıda başkalarının soğuk nefesi vardır. Kalpler birbirine yaklaşmak isterken ya öfke duvarı örülür ya da dışarıdan bir el dokunur. Ve işte o anda aşk yarım kalır. Hoş geldiniz. Umarım herkes iyi, ben de iyiyim. Bugün gene inanılmaz bir açılıma birlikte imza atıyoruz. Ters elmas kartıyla açılımı yaptık arkadaşlar. Elmas kartı normalde güven, değer ve istikrar bize anlatır. Fakat ters geldiğinde ise değer ve paylaşımda dengesizliklerin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Maddi kaynaklar ve manevi değerler belki paylaşılamadı ya da uyumsuzluk yarattı. Partner veya sen emeklerim ve sevgim karşılık bulmadığı hissine kapılmış olabilirsiniz. Bu durum içsel güvensizlik ve kırgınlık oluşturmuş olabilir ve ilişkinin temeline zarar vermiştir. Buradaki ana tema maddi beklenti, duygusal uzaklık, mantığın aşka baskın çıkması. Elmas kartı Katina'da genellikle bahsettiğim gibi değer ve statü, güven hissiyle ilgili olsa da ters çıktığında bu değer bir sınav haline gelebilir. Ters elması ilişkilerde karşılığını alamama hissiyle ilişkilendirebiliriz. Bu sadece para değildir, emektir, sevgidir, ilgidir ve bunların hepsi az geliyor gibi hissedilebilir. Hava elementinin ters etkisini burada soğuk ve hesapçı bir yaklaşım olarak görebiliriz. Partneriniz belki de aşka değil şartlara bakarak karar verdi ya da siz mantık terazisinde fazla tartıldığınızı hissetmiş olabilirsiniz. Yaşanan sınav sadece parayla ilgili olmayabilir. Belki de ilişkinizdeki terazinin bir kefesinde duygular, diğerinde beklentiler vardı. Hava iletişim ve akıl elementidir fakat ters konumda soğuk, mesafeli veya hesapçı bir enerjiyi bize anlatıyor olabilir. Belki de ilişkide duygusal bağdan çok mantık ön plandaydı. Ancak bu süreçte bir taraf veya her ikiniz bu ilişki bana ne katıyor diye sorgulamış olabilir. İkinci kartımız ters gelen ev kartı. Bu bize ne anlatır? Ana temada bir yuva hayalinin bozulmuş olması, aile içi huzursuzluk, kök güvenin sarsılması.
Ev kartı Katina'da güven, aidiyet, köklenme ve ortak yaşam temalarını bize anlatır. Ters pozisyonda geldiğinde işte bu alanlar bazen aile baskısı, bazen geçmişten taşınan huzursuzluklar, bazen de evin içinde sessizce biriken fırtınalar nedeniyle çatışmalar ve huzursuzluklar ortamda yaratmış olabilir. Partneriniz belki de kendi çocukluğundan taşıdığı yaraları size farkında olmadan da yansıtmış olabilir. Ya da siz güvenli hissetmek isterken sürekli tetikte hissettiniz bulunduğunuz ortamda. Görünen o ki ilişkide huzur ve aidiyet duygusu sağlanamamış, taraflardan biri sürekli güvensizlik ve kaygı yaşamış olabilir. Bu durumların ilişkinin sessizce çökmesine ve yarım kalmasına yol açmış olması mümkün arkadaşlar. Çok önemli iki kart yan yana geldi. Ters Sunit ve valide kartı düz arkadaşlar. Valide kartının anlamı gerçekten çok derin. Bunu detaylı anlatacağım. Sunit ters geldiğinde bakın ne enerjiler geliyor. Aşırı kontrol enerjisi. Aklınızdaki kişi kendi kurallarına sıkı sıkıya bağlı olabilir, esneklik göstermemiş olabilir. Duygusuzluk enerjisi, kalpten kopmuştur, sadece mantık ve kurallar ile yaşamaya başlamıştır. Sahiplenme ve baskı enerjisi de burada vardır. Maddi ya da manevi şekilde benim anlayışı baskındır kişide. İlişkilerde partneri koruyucu gibi görünür ama aslında baskıcı, mesafeli olabilir. Bakın bunlar Sunit'in ters geldiğindeki enerjileri. Aklınızdaki kişide bir inatçılık da söz konusu olabilir. Değişime direnir, geçmiş kalıpları bırakamaz. Güvenlik bağımlılığı, bu da bir enerji burada gelen. Kendi konfor alanına adeta hapsolur ve yeniye adım atamaz. Burada otorite gölgesinin enerjisi de var arkadaşlar. Aklınızdaki kişi baba figürüyle belki çatışma halinde bir çocukluk yaşadı veya ergenlik yaşadı. Belki hala da öyle. Bilinçaltında ise şöyle bir kod olabilir. Erkek güçlü olmalı, ben güvende olayım. Bu kodu ters işleyerek işte size ilgisizlik, soğukluk ve baskıcı tarzda yansıtmış olabilir. Sunit kartında toprak elementi etkin ve eril enerji. Şimdi Sunit kartı ters geldiğinde aşırı öfke ve sabırsızlık enerjisi de mümkün. Ters Sunit ilişkinizde patlamalar yaşanan tartışmalar, kontrol mücadeleleri ve sert sözlerin kalıcı yaralar bıraktığını bize gösteriyor olabilir. Bir taraf muhtemelen eril enerjili kişi, bakın aşırı sinirli, tahammülsüz veya benim dediğim olacak tavrıyla hareket etmiş olabilir. Burada toprak elementinin ters etkisini görebiliriz. Dengesizlik, katılık ve uzlaşmazlık. Belki de partneriniz ya hep ya hiç diyerek aşırı tepkiler verdi veya siz onun inatçılığına dayanamadınız.
Sunit'in ters gelmesi ilişkideki eril figürün, partneriniz veya sizin eril yönünüz, otoriter, baskıcı veya soğuk davrandığını bize ima ediyor. Belki de erkek egemen bir aile yapısı, babadan gelen bir öfke kalıbı veya duygusal olarak ulaşılamaz bir tavır ilişkiyi zehirlemiş de olabilir. Valide kartının düz gelmesi. Burada bize anlatılmak istenenler şunlar olabilir: dış müdahaleler, üçüncü bir kişi, gizli art niyetler. Valide kartı özellikle anne figürü, eski sevgili ya da kıskanç bir kadın enerjisini bize anlatıyor olabilir. Bazen bu kişi direkt ilişkiye karışır. Bunu nasıl yapar? İşte dedikodu yapar, baskılama yapar, manipülasyon, engelleme gibi davranışlar. Bazen de partnerin bilinçaltında taşıdığı anne etkisi ilişkiye gölge düşürür. Bakın bu çok önemli. Sonuçta ne olur? Güven sarsılır, taraflar birbirine acaba diye bakmaya başlar. İlişkinin dinamiğine baktığımızda Sunit'in ters validenin düz gelmiş olmasını birleştirdiğimizde içeride sürekli kavga, öfke, inat ve katılık vardır. Dışarıda fitne, baskı ve üçüncü kişiler vardır. İlişki iki kişinin savaşından değil de sanki iki kişinin savaşı ve dışarıdan yapılan manipülasyonlar yüzünden yarım kalmış olabilir. Bu gelen dört kartın kombinasyonuna baktığımızda ilişkinin devam etme ihtimalinin şu an için düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ancak olasılık tamamen kişisel ve enerjisel dönüşümlere bağlıdır. Yalnız burada şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Alınması gereken çok önemli bir ders var. Eğer yeniden bir araya gelinirse öfke yönetimi, değer uyumu ve net sınırlar şart bu ilişkide. Aşkın kartı cazibesiyle kolayca insanları çeken ancak kalbi kazanılması zor bir erkeği bize simgeler. Bu aklınızdaki kişi de olabilir, geçmişten yarım kalmış ilişkiden gelen yeni gelecek kişi de olabilir. Hayatınıza girebilecek çapkın, özgürlüğüne düşkün ve duygusal olarak bağlanmaktan kaçınan bir kişiyi bize anlatır. Onun çekiciliğine kapılmak kolay olabilir ancak bu aşk karmaşık ve zorlayıcıdır arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim. Güvenmek zor olabilir. Flörtöz ve eğlenceli yapısının altında derin bağlar kurmaktan korkan biri var burada. Ters geldiği için gölge yönüne daha çok değinmek istiyorum. Enerjiler gelen, bağlanmaktan kaçış, aşırı yüzeysellik, duygusal oyunlar, güven sorunları ve içsel uyarı. Aklınızdaki kişi sadece duygusal bağlardan değil, sorumluluklardan da uzak durabilir. Birlikteliği hafife almak, ciddi adımlardan kaçmak, işte bunlar onun gölge yönüdür. Flörtözlük, derin bağlardan çok kısa süreli hazlara yönelme eğilimini artırabilir arkadaşlar. Bu da ilişkide hayal kırıklığı yaratır ki yaratmış. Karşınızdaki kişi cazibesini ve çekiciliği bir güç olarak kullanıp sizi duygusal iniş çıkışlara sürüklemiş olabilir. İlişkinin temellerinde güvensizlik ve belirsizlik vurgusunu burada bu kart daha da derinleştiriyor.
Kartın ters gelişi aslında sizin de fark etmeniz gereken bir döngüyü anlatıyor. Belki de siz de kalbinizi kolayca kaptırırken karşınızdakinin gerçek niyetlerini görmezden geliyorsunuzdur. Ters aşkın kartı bir ilişkinin başlamadan bitmesine, yarım kalmasına ya da sürekli gel git dinamikleriyle sürmesine işaret edebilir. Peki siz gerçekten kalbinizi kazanacak birini mi istiyorsunuz? Yoksa cazibeye kapılıp aynı döngüye yeniden yeniden devam etmek? Gelelim ikinci kart, ters gelen tilki kartına. Buradaki gelen enerji şu arkadaşlar: geçmişe takılı kalmak, kapanmamış meseleleri çözmek yerine onlara saplanıp kalma eğilimi. Geçmişi bırakamamak ve eski ilişkilere bağımlı hale gelmek. Gün geçtikçe de bu risk artıyor. Burada yanıltıcı enerjilerin de etkisini söyleyebiliriz. Tilki ters olduğunda çevrenizde kandırılma, aldatılma ya da yanlış yönlendirilme ihtimali olabilir. Bu eski partnerin manipülatif tavırlarına dikkat etmeniz gerektiğini de bize anlatabilir. Aman dikkat diyorum. Sabırlı olmanız gereken, ters tilki sabırsız davranmayı, yanlış zamanda adım atmayı işaret eder. Detaylı anlatacağım ama bakın Ayana kartı işte bu yarım kalmış hikayedeki kadın figürü. Aşkın da erkek figürüydü. Gördünüz mü? Gece kartı yarım kalmış bir ilişkiye dair saklı kalmış duyguların, bastırılmış özlemlerin ve gizli korkuların yüzeye çıkacağını da bize gösteriyor. Şimdi bu kombinasyonu derin bir inceleyelim. Sabırlı olmanız gereken bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Çünkü ters tilki sabırsız davranmayı, yanlış zamanda adım atmayı bize anlatıyor olabilir. Aceleyle yapılan girişimler hayal kırıklığına dönüşebilir. Kimileriniz de çoktan dönüşmüş de olabilir. Adeta mantık kaybedilmiş, stratejik ve planlı davranılması gereken yerde duyguların kontrolü ele geçirmesi nedeniyle yanlış kararlar almak durumu mümkün. Ters tilki geçmişten gelen bir kişiyle yüzleşme ihtimalini bize vurguluyor olsa da, aklımızdaki kişi belki bunun için geri dönecek olsa da bu yüzleşmenin sizi yeniden eski kısır döngülere çekebileceğini bize gösteriyor. Ters gelen tilki kartı bize der ki, geçmişle yüzleş ama ona saplanma. İçgüdülerine güven ama aklını kaybetme, mantığını bırakma. Geçmişten gelen biri varsa seni yanıltmasına da izin verme der bize. Yani bu kart size sabırlı kalmayı ama aynı zamanda da uyanık olmayı öğütler. Yarım kalmış ilişkiler için gelen Ayana kartı, yani kadın figürünü biraz anlatayım size. Ayana kartı yarım kalmış ilişkilerde kalbinizde taşıdığınız özlemi ve kapanmamış duyguları bize anlatır.
Bir yandan geçmişin izleriyle yüzleşip onları anlamlandırmaya çalışırken diğer yandan da içinizde geleceğe dair yeni bir sevginin kıpırtısı oluşuyor olabilir. Yani yarım kalmış ilişkinin artık bir yere gitmeyeceğini gördükçe bıkkınlık, sabırsızlık, içte oluşan o işte derin yokluk enerjisi belki yeter artık yeni biri gelsin de dedirtiyor olabilir. Bu kart geçmişle bağınızı tamamen çözmeden gerçek aşkı hayatınıza çekemeyeceğinizi de bize söyler. Ayana boşluk ve özlem duygusunun aslında sizi kendi içinize yolculuğa davet ettiğini, bu sürecin sonunda ise kalbinizin gerçek sevgiyi karşılamaya hazır olacağını bize anlatır. Yani yarım kalmış ilişkiler bir kapanış değildir. Sizin için bir dönüşüm kapısıdır, bir fırsattır arkadaşlar. Gece kartına düz gelen gelirsek, aşkın gizemli ve bilinmeyen yönlerine bir yolculuğu bize anlatır. İlişkide yüzeyin altında kalan duyguların keşfedileceği bir dönemi de gösteriyor olabilir. Gece kartı yarım kalmış bir ilişkiye dair saklı kalmış duyguların, dediğim gibi biraz önce bastırılmış özlemlerin, korkuların ortaya çıkacağını anlatırken, yaşanmış ilişki görünürde bitmiş olsa bile aslında kalpte tamamlanmamış yanlarla yeniden sorgulanmakta oluyor olabilir. Belki dönem dönem işte içinize gelen bir eskiye özlemle bunu yapıyor olabilirsiniz. Kart bu dönemin kafa karışıklıkları ve belirsizlikleri getirdiğini bize söylese de aslında iki kişinin içsel bir yüzleşme yapmasının da gerekli olduğunu anlatıyor olabilir. Belki yüzleşme yapılmadı. Belki yüzleşme defalarca yapıldı ama istediğiniz gibi olmadı. Yarım kalmış ilişkilerde gece kartı karanlıkta kalmış noktaların aydınlanacağını ve her iki tarafın da kendi iç dünyasına bakarak gerçek hislerini fark etmesi gerektiğini bize anlatır. Sabırla sürecin akışına izin vermek gerekir. Bu ister bir kapanış olsun arkadaşlar, ister yeniden bir doğuş olsun, ilişkinin yeni bir evreye geçeceğini bize anlatır. Çok güzel bir kart, kış uykusu ve yenilenme kartı. Görselde gördüğünüz gibi bir kadın kedisine sarılmış, uyuyor, dinleniyor. Bize ne anlatıyor bu? Yarım kalmış ilişkiler için geri çekilmenin, içe dönmenin ve dinlenmenin önemine dikkat çekiyor bu kart. Belki de bu ilişki üst üste yaşanan yorgunluklar, duygusal tükenmişlikler ya da sürekli aynı döngülerin tekrarı yüzünden bitmiş olabilir. Bu kart aceleyle yeniden başlamaktansa önce kendi içsel yenilenmenizi yapmanız gerektiğini bize anlatır. Şu anda geri çekil, kendini dinle, enerjini toparla. Eğer bu bağın yeniden canlanması gerekiyorsa ancak sen içsel gücünü tazelediğinde ve dinginleştiğinde sağlıklı bir şekilde devam edecekse edebilir.
Yani bu kart ilişkiye hemen çözüm bulmak yerine sessizlik ve içsel yenilenme süreciyle hem kendinize hem de ilişkinizi farklı bir gözle görmenizi sağlayabilir arkadaşlar. Bu dönem aslında bir ara değildir, bir yeniden doğuş hazırlığıdır. Bu süreçte ne yapabilirsiniz? Meditasyon yapabilirsiniz. Güzel bir kitapla sessiz bir yere kıvrılıp şöyle dinlenebilirsiniz. Bir kediyi sevmek veya bir köpekle oynamak ya da evinizde evcil hayvan varsa onunla sevginizi paylaşmak. Kendinizi suçlu hissetmeden tam hız ilerlemeye biraz ara verin. Çok koşturmuşsunuz, çok yorulmuşsunuz. Ruhu dinlendirmek gerekiyor. Ruha alan tanımak gerekiyor. Mola vermek gerekiyor bazen. Bu kart bize diyor ki sessiz ve yalnız kalmak için yeterince zaman ayırmıyor olabilirsin. Stresli insanlardan veya durumlardan. Mesela nedir bu işte sosyal medya. Sokaktaki enerjisini kötü şekilde yansıtanlar. Bunlardan uzaklaşmaya belki ihtiyacınız vardır. Yani kendimize zaman ayırmak. Gelen sinyal kartı da o kadar tamamladı ki işte bu anlatımları. İster evrenden mesaj deyin, ister iç sesinizden mesaj deyin. Diyor ki kart, kalbinizi açın. Belki arınma yönteminiz dua etmektir. Belki olumlamalar yapmaktır hayalinizde canlandırıp. Gerçek aşkın sizi bulması için sinyal geldi diyor kart. Yani sen bu sana enerji vermeyen, tüketen geçmiş ilişkilere bağlı kaldığın, kopamadığın sürece yeni birine de yer açman mümkün değil. Artık belki de zamanı gelmiştir diyor. Bakın gelen karta taş kart. Aklınızdaki kişi adeta taş gibi donmuş, durmuş, hiçbir harekette bulunmuyor, hiçbir özveride bulunmuyor. Bir de o gururuyla, edasıyla kendi dünyasında donup kalmış. Yani duygusal olarak müsait olmayabilir bu insan. Ve kart diyor ki size yolunuza devam etmek ve mutluluğunuzu tekrar bulmak için bir fırsattır belki bu yaşadıklarınız ve en yüksek hayrınıza olacaktır. Seçim sizin arkadaşlar. Benim çok sevdiğim bir söz vardır. Her tercih bir vazgeçiştir. Tercihimiz yarım kalmış ilişki içinde sonuç olmayacaksa boğulup kalmak da olabilir. Tercihimiz işte o yarım kalmış ilişkiden gelecek bir yeniden dönüşüm, güzel bir ilişki yoksa o ilişkiden gitmek de olabilir. Kartlar birbirine çok uyumlu geldi arkadaşlar. Burada gerçeği görmek ve bize verilen mesajları değerlendirmek de bize kalmış tabii ki. Kelpiye kartı. Tehlikelerin habercisi olarak karşımıza çıkabilir. Bakın aşkın kartında flörtöz, belki de oyunbaz, belki bağlanmaya kapalı bir enerji gelmişti, hatırlıyor musunuz? İşte bu belki de bizim için bir tehlike sinyalidir. O insana tutunup kalmak.
Tehlikeleri fark edebilme, dış görünüşe aldanmama gereği, kendi sezgilerimizi doğru kullanmak ve içine düştüğümüz durumdan gene kendi gücümüzle çıkmak. İşte bize gösterilen belki de budur. Görünenin ötesine biraz bakmak gerekiyordur belki. Kelpiye kartı bizi bu anlamda da uyarıyor. Yani karşımızdaki kişinin sözlerine, dış görünüşüne, o albenisine kapılmadan olayları, o kişiyi ve ilişkileri objektif bir şekilde belki de değerlendirmemiz gerekiyordur. İşte bu kart bize bunu hatırlatıyor arkadaşlar. Evet, şimdi son kartları Katina kartlarımızdan almak istiyorum. Bakalım bize neler anlatacak son kartlarımız. Evet, gelen Dare düz şekilde gelmiş. Yarım kalmış ilişkilerde Dare kartı bitişin nedeninin çoğunlukla şüphe, eleştiri ve duygusal mesafe olduğunu bize anlatıyor olabilir. Aklınızdaki kişi belki kolay bağlanmayan, bağlansa bile kendini sürekli geri çeken bir karakterdir. Siz onun yanında sürekli kanıt sunmaya çalışan bir konumda kendinizi ispat etmek durumunda kalmış olabilirsiniz. İlişki yarım kaldıysa bunun nedeni çoğunlukla karşı tarafın bağlanma korkusu ve evliliğe, kalıcı bağlara direnci olabilir. Aynı zamanda sizin de bu kişiyle ilgili sabır sınavı yaşadığınızı bize anlatabilir. Element havadır bu kartın. İkizler, terazi, kova burçlarının sorgulayan mesafeli ve mantıksal tavrını bize gösterebilir. Fazla düşünmek, analiz etmek, şüpheyle yaklaşmak, bu enerjiler de vardır bu kartta. Bu kişi sizi yeniden isteyebilir ama onun kalbini açması, evliliğe ya da kalıcı bağa evet demesi oldukça zordur arkadaşlar. Eğer sabrınız varsa, onun duvarlarını aşabilecekseniz belki bu ilişkiye devam etmek için uğraşıp durabilirsiniz. Yoksa bu ilişki sizi çok yıpratır. Karar sizin. Onun sınavlarını geçmeye hazır mısınız? Yoksa kendiniz için yeni bir yol mu seçeceksiniz? Çok önemli bir soru. Bu ilişkinin ilerleyişinde sürekli bir mesafe, soğukluk, sınav ve test var. Gelen diğer üç kartımızı kombinasyon olarak yorumlayayım. Aklınızdaki kişi sadece duygusal bir bağ değil, aynı zamanda karmik bir ders olabilir. Partnerin dürüst olmaması, bakın Selena'nın ters gelmesi sizi yaralamış, sizi de güvensiz hissettirmiş olabilir. Haç kartı. Çevre ya da üçüncü kişiler, Parsadra'nın ters gelmesi, ilişkiye müdahale etmiş, bu da bağın iyice zayıflamasına neden olmuş olabilir. Bu da bir ihtimal kolektif yorum olduğu için. Geri dönüş ihtimali olsa bile ancak dürüstlükle dışarıya kulak tıkayarak ve acıların yüzleşilmesiyle mümkün olabilir arkadaşlar. Aksi durumda bu bağ tekrar tekrar aynı kısır döngüye girer. Bu yarım kalmış ilişki bir ders veya bir bedel. Geri dönüş olsa da yaralardan arınmış, dış etkilere kapalı, tamamen şeffaf bir bağ kurulması şart. Hep döngü, hep döngü aksi durumda.
Çünkü çok dedikodu, yanlış anlaşılmalar, laf oyunları, karmik sınavlar, vicdan yükü, yalanlar, aldatma, yanılsama, bütün bu enerjilerin geldiğini kartlarla görebiliriz. Yarım kalan ilişkinin merkezinde güven sorunları, Selena'nın ters gelmesi. Zaten haç kartını söylemiştim. Acı ve vicdan azabı. Parsadra'yla dış etkenlerin ve dedikoduların yıkıcı etkisi var. İlişkiyi bitiren sadece partnerin yalanları değil, aynı zamanda işte bu çevrenin konuşmaları, etkilemeleri, yanlış anlaşılmalar ve manipülasyonlar da olmuş olabilir. Bu bağ karmik bir sınav niteliğinde gibi görünüyor. Haç kartı yaşananların aslında ruhsal bir bedel ödeme olduğunda bize söylüyor. Bugünkü açılımımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım uyumlandığınız yerler oldu. Kolektif bir açılım olarak. Kanalda birçok videomuz var. Onlara da bakabilirsiniz. Belki kendinizi uyumlandığınız bir videolarda da bulabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.